Günümüz insanının en temel problemlerinden biri konut bulma. Binlerce seçenek arasından kendi yaşam şartlarınıza uygun bulabilmek ancak bir uzman aracılığıyla olabiliyor. Şimdi emlak piyasasının nabzını tutmak için bu iş kolunda faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Halkalı İstanbul'dan sesleniyoruz. HANBABA Emlak Gayrimenkul Danışmanlığı firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Adem Hanbaba ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Adem Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adem Bey, HANBABA Emlak Gayrimenkul Danışmanlığı deyince aslında çok pırıl pırıl yepyeni bir mekan geliyor aklımıza. Ama uzun yılların tecrübesinin bu mekanda buluşması var. HANBABA Emlak kaç yılında bizlerle buluştu?
HANBABA Emlak 2012 yılında biz faaliyete geçtik.
2012, 2014, 2 yıldır bizlerlesiniz.
2012 yılında. Evet.
Peki efendim hangi hizmetleri alıyoruz sizden? Bizlere verdiğiniz hizmetler neler diyelim o zaman?
Bizde kat karışığı arsalar değerinde alınır ve satılır.
Aha.
Konut, kiralama, yapım, alım satım işlerine biz bakıyoruz.
Hemen hemen emlak deyince, gayrimenkul deyince tüm işler size sorulur demek en doğru cümle olacak.
Evet.
Gerek işyerlerinin kiralanması, satın alınması, gerek arsalar, gerek normal kiralık daireler ve sizin de vurguladığınız gibi arsalar ve üzerine yapılacak olan konutlarla da ilgileniyoruz. Yani bunlarla ilgili her türlü A'dan Z'ye işlemler sizler ve ekibiniz tarafından yapılıyor.
A'dan Z'ye.
Kaç kişilik bir kadro?
Biz profesyonel olarak 9 kişi, ikinci şubemiz var bizim. Şimdi üçüncüsünü düşünüyoruz inşallah.
İkinci nerede?
Kısmet olursa ikinci İnönü Mahallesi'nde, Sefaköy İnönü Mahallesi'nde.
Sefaköy'de,
Üçüncü yerimiz, şubemiz ise etaplarda, Atakent etapları içerisinde düşünüyoruz.
Atakent'te.
Şimdi onun çalışmalarını yapıp en kısa zamanda inşallah onu da faaliyete geçireceğiz.
Süper hedefler büyük diyorsunuz. İstanbul bizden sorulur diyorsunuz galiba.
<laughs> İnşallah.
Ufak ufak tüm ilçelere yayılmış vaziyetteyiz. Buradaki çalışan ekibimize de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir ekip işidir bu emlak sektörü. Onların da emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Peki ben şöyle bir uygulama yapmak istiyorum. Sizin yaptığınız işi farklı kılmak adına kapıdan içeriye satın almak için bir konuk girdi. Ya sonrası?
Sonrası geldiği zaman müşterimize, alıcımıza çayımızı, kahvemizi ikram ettikten sonra kahvesini yudumlarken biz onu daire sahibi yapıyoruz. Artık kira ödemek yok. Dolayısıyla Bundan sonraki işlerimiz, hedeflerimizde 20 bin lira peşinatla daire sahibi yapıyoruz. Kira öder gibi
Ev almayan kalmasın mı diyoruz kısaca?
kalmasın.
Kesinlikle değil mi? Kiracılık çok zor. Hadi ince ay başı geliyor. Ay başında oraya ödeyecekleri sizin bizlere sağladığınız bir aracı bankalarla birlikte taksit taksit bankalar ödesinler kira yerini diyorsunuz galiba.
Tabii kira öder gibi daire sahibi olacaklar. Bizim hedefimiz bu.
Süper. Süper. Burada gene aynı şekilde bizlerle ilgili ev satın almaya geldiğimiz zamanki tüm tapu işlerini de bizler adına üstleniyorsunuz. Diyorsunuz ki benim konuklarım hiç yorulmasın, onlar adına biz yorulalım. Onlar gelip bir imzayı atıp anahtarlarını teslim alsınlar, öyle mi?
Tamamıyla öyle. Gerek kredi, gerek tapu A'dan Z'ye kadar her şeyini ilk baştan sonuna kadar dairenin anahtarını teslim edip taşınmasına dair kadar biz hizmet veriyoruz.
Yardımcıyız.
Tabii.
Peki ya sonrası, bir evi satın aldık ya da kiraladık sizden ve karşılaştığımız problemler oluyor. O problemlerde de gene HANBABA Emlak Gayrimenkul bizim yanımızda mı?
A'dan Z'ye kadar biz tamamıyla hepsinin garantisini veriyoruz.
Hizmette sınır gene yok diyoruz galiba. Yokun yok olduğu gayrimenkul sektörü HANBABA Emlak Gayrimenkul Danışmanlığı demek. Zannediyorum bunların en iyi özeti olacak.
<laughs> Tamamıyla öyle, evet.
Peki efendim, bir tek bu Halkalı, Sefaköy ve civarı mı sizlerin bu hizmetlerinden yararlanabiliyor? Diğer ilçelerdeki hizmetler için de başvurabiliyor muyuz size?
Biz diğer İstanbul olsun, bütün şehirler olsun, Türkiye'deki bütün şehirler olsun hepsiyle biz ilgilenebiliyoruz. Arsa olsun, daire olsun, dükkan olsun hepsinin alımıyla, satımıyla ilgileniyoruz. Türkiye'nin neresinde olursa olsun.
Adem Bey, burada tabii ki bu emlak sektörünün hep güzelliklerinden bahsettik ama biliyorum ki emlak sektörü deyince Türkiye'nin kanayan yarası geliyor aklımıza. Bunlarla ilgili birçok sıkıntılar, baş ağrıları da beraberinde geliyor. Bizler yani müşteriler bu tip zararları görmememiz adına nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi çok doğru bir yerden bahsettiniz. Ve bizim gelen müşterilerimizin %80'i, %90'ı bu sıkıntılardan dolayı emlakçıları tercih etmiyorlar.
Değil mi? Mağdurlar çünkü.
Tamamıyla öyle. Şimdi bizim tabiri caizse merdiven altı dediğimiz kısımlar var.
Hı hı.
Gerek sağlıklı olsun, gerek farklı faktörler olsun. Şimdi burada nedir? En önemli olan yetki belgesi.
Belgeler.
Tamamıyla öyle. Belgeler. Gittiğin zaman duvarda o belgeyi göreceksin. Gördüğün zaman.
Hı hı.
Şimdi sonrasında biz de burada Halkalı'da Yetkili olarak tek belgeli olan bir firmayız.
Hı hı.
Halkalı içerisinde. Nedir bizde? Tamam, bizdeki bütün her şeyimiz, kaşemizi bastığımız A'dan Z'ye kadar kiralık olsun, satılık olsun hepsinin garantisini müşteriye, alıcıya ve satıcıya veriyoruz. Bizim buradaki varoluş amacımız alıcının ve satıcının hakkını gözetmek, korumak. HANBABA Emlak Gayrimenkul Danışmanlığı olarak biz emin olmadığımız, alıcıdan ve satıcıdan emin olmadığımız hiçbir işe girmiyoruz. Girdiğimiz bütün dairelerde, portföyümüzdeki bütün dairelerin hepsiyle biz tamamıyla temelinden sonuna kadar. Şimdi hisseli olay var, kat iltikatlı olay var ve kat mülkiyetli olay var.
Bir sürü problemler var değil mi?
Var tabii tabii biz müşterimizin, alıcının ufak dahi yaşayacağı sorun bizi üzer, bizi yıkar. Biz de tamam bunu çok tamam buna HANBABA Emlak olarak arkadaşlarımızca hepsine özen gösteriyoruz. Sen dışarıdan müşteri geldiği zaman bize, biz piyasayı bildiğimiz için, bölgeyi bildiğimiz için, fiyatı bildiğimiz için zaten mal sahibiyle ilk biz müşteri gibi pazarlık yapıyoruz. Hani dışarıdan diyorlar ki işte biz emlakçıya biz tam bu kadar komisyon veriyoruz, bu komisyon niye? Bu komisyon niye? Emin olun ki bu komisyon zaten siz tam vermiş olduğunuz komisyonun tamamı kat kat fazlası HANBABA Emlak için söylüyorum ben. Biz size kazandırıyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de o komisyon olayına gerçekten çok kızıyorum. Çünkü sizin yani %3 komisyon adına aldığınız şeyler aslında hizmet bedeli olarak da değiştirilmesini istiyorum. Yani bunu hatta hükümetimize de duyuruyorum ve emlakla ilgili yasanın da bir an evvel yürürlüğe girmesini talep ediyoruz. Hem biz müşteriler adına hem de sizlerin değerinin artması adına İnşallah bu iki konuda bir an evvel yasadaki yerini de alır. Çünkü sizler de rahat edersiniz, bizler de rahat ederiz ki doğru adreslerde olma şansı yakalamış oluruz ve diğer iki masa, iki telefondan oluşuyor zannedilen emlakçılık sektörü de böylelikle yok olur diyoruz. Bu doğrultuda ben hedeflerin de büyük olduğunu düşünüyorum. Hedefler neler diyelim o zaman?
Bizim hedefimiz gerçekten biz bir kiracıyı mal sahibi yaptığımız zaman onun en az tamam mı alıcı kadar biz mutlu oluyoruz. Ve bizim buradaki hedefimiz, istiyoruz ki kirada oturan hiçbir ve hiçbir vatandaşımız olmasın. Ve bu konuda biz ekip olarak gerçekten canla, gönülle Daire sahibi yapmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz.
Süpersiniz. İnşallah bu güzel düşünceler kaliteli iş anlayışıyla birlikte hep bizlerle olur diyor. Tekrar saygılar sunuyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Halkalı İstanbul'dan HANBABA Emlak Gayrimenkul Danışmanlığı firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.